İngiltere'nin Oxfordshire bölgesinde Hristiyan bir ailenin büyük oğlu olarak dünyaya gelmişim. Ailem kiliseye pek gitmezdi fakat Hristiyan inançlarına göre yaşardı. Babam ben on dört yaşımdayken öldü. Ailenin en büyük çocuğuydum. Kardeşlerimin sorumluluğu benim üzerimdeydi. Hayatta hiçbir rehberim yoktu. Sıradan bir Hristiyandım. Ama eğer o yıllarda biri bana bir gün Müslüman olacaksın ve hayatın değişecek deseydi, bunu bir şaka olarak görür ve güler geçerdim. on dört yaşımda okulu bıraktım ve bir çiftlikte çalışmaya başladım. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından bin dokuz yüz kırk beş yılında henüz on sekiz yaşımdayken askere çağrıldım. Önce Almanya'ya, daha sonra da o tarihlerde İngiliz mandası olan Filistin'e gönderildim. bin dokuz yüz kırk sekiz yılına kadar Filistin'de asker olarak kaldım. Filistin topraklarının Hazreti İsa'nın yaşadığı yerler olduğunu biliyordum ama orayı bir türlü sevememiştim. Çünkü İngiliz askerleri arkadan vuruluyordu ve kimin yaptığını bilemiyorduk. Bir an önce oradan kurtulmak istiyordum. Artık dünyada gideceğim en son yer orası olacaktı. Nihayet terhis vaktim geldi ve yirmi bir yaşımda İngiltere'ye geri döndüm. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında annemin vefatıyla birlikte din hakkında daha fazla düşünmeye başladım. O zamanlar ismen Hristiyandım ve beni doğru yola ulaştırması için Tanrı'ya hep dua ederdim. bin dokuz yüz yetmiş beşte kader beni tekrar Filistin'e götürdü. Hristiyanlık bana Filistin'in Yahudilerin memleketi olduğunu öğretmişti. Her batılı gibi bana da Yahudilerin İsrail'de Araplar tarafından kuşatıldığı öğretilmişti. Batı kamuoyu ve Hristiyanlık bize bunu empoze etmişti. Bu sebepten İsrail'e gidip Yahudilere mücadelelerinde yardım etmeye karar verdim. The Jerusalem Post gazetesine ilan vererek Tel Aviv'de bir iş buldum. Nihayet Tel Aviv'e vardım ve çalışmaya başladım. Fakat üç ay sonra İngiltere'ye dönmeye karar verdim. Çünkü Yahudilerle arkadaşlık kuramamıştım. Ama uçak havalanmaya başlayınca içimden bir ses geri dönmekle hata ettiğimi söylemişti. İngiltere'ye dönünce bir inşaat firmasında çalışmaya başladım ancak içimdeki ses hala İsrail'e dön diyordu. Nihayet bir yıl sonra Tel Aviv'e döndüm. Bir müddet sonra tekrar İngiltere'ye gelmeye karar verdim. Bu defa beraber çalıştığım Yahudilerden şikayetçi değildim. Fakat sanki bütün bu ortamda bir yanlışlık var gibi geliyordu bana. Uçağa binince yine aynı ses, hata ediyorsun burada kal diyordu. Nihayet İngiltere'deki bir inşaat firmasında eski işim olan müfettişliğe döndüm. Ama içimdeki o his bir türlü yok olmak bilmiyordu. Bir yıl sonra İsrail'de bulunan bir arkadaştan mektup aldım. Bana, eğer bir daha İsrail'e gelirsen Tel Aviv'e gitme, kibbutz denilen çiftliklerin bulunduğu küçük kasabalara git diyordu.
Tekrar İsrail'e döndüm. Bu defa arkadaşımın dediği gibi kırsal kesime gittim. Ancak bu gidişimde düşman olarak gördüğüm Filistinlilerle yüz yüze gelmiştim. Yahudiler için yapılan yerleşim merkezlerindeki inşaatlarda çalışıyorlardı. Ben de inşaat teftişiyle uğraştığım için onlarla mecburen muhatap oluyordum. Karınlarını doyurabilmek için kendilerini yok eden Yahudilerin inşaatlarında çalışıyorlardı. Yaşamak için başka çareleri yoktu. Bu sahneyi görünce Filistinlilere bir insan olarak acıdım. Filistinliler beni arkadaşça karşılamışlar ve bana sıcaklık göstermişlerdi. Böyle davranmalarına bir türlü inanamıyordum. Oysa ben İsrail'e, Yahudilere yardım etmek için gelmiştim. Onlar benim geliş amacımı, dinimi ve ülkemin onların bu hale gelmelerinde oynadığı rolü biliyorlardı. Lakin yine de bana çok iyi davranıyorlardı. Artık bana uçak kaçıran, adam öldüren diye öğretilen düşmanlarım bu insanlar mıydı diye düşünmeye başladım. Ön yargılarım yavaş yavaş kayboluyor, Filistinlilerle arkadaşlığım hızla gelişiyordu. Bir gün Filistinli inşaat işçilerinden biri beni yakındaki bir Filistin köyüne davet etti. O köye doğru yola çıktık. Bir yaz günüydü ve insanlar evlerinin önünde oturmuşlar, akşam çayı içiyorlardı. Her önünden geçtiğimiz ev bizi davet ediyordu. Ben çok şaşırıyordum. Çünkü yoldan geçen birini eve davet etmek hadisesine yabancıydım. Nihayet bir eve girdik ki fakirlik her haliyle kendini belli ediyordu. Fakat daha önemli bir haslet, bir ruhi zenginlik mevcuttu. Bize çay ve bisküvi ikram ettiler. Evde beş altı yaşlarında bir çocuk vardı. Benim karşımdaki köşede sakince oturuyordu. Bir müddet oturduktan sonra kalkma vaktimiz geldi. Biz ayağa kalkınca bu çocuk bize doğru yürüdü ve benim önümde durarak Arapça bir şeyler söyledi. Tabii ben bir şey anlamadım. Beni oraya götüren Filistinli devreye girdi ve bu çocuğun ismi Yusuf, senden iyi geceler öpücüğü istiyor dedi. Bir anda her şey durmuştu. Ortalığı bir sessizlik kapladı. Sanki beynimden vurulmuştum. Evet, bu insanlardan şimdilik hoşlanmaya başlamıştım. Ama onu nasıl öperdim? Bunu aklımdan bile geçiremezdim. Donup kalmıştım. Nasıl olur da bu çocuk benden, bir İngiliz'den kendisini yani bir Müslümanı öpmemi isteyebilirdi? O anda tarif edemeyeceğim bir şey oldu. Bir anda kendimi dizlerimin üzerinde buldum. Artık insanlığın son basamağında gördüğüm Arapların seviyesindeydim. Küçük Yusuf'un hizasındaydım. Göz göze geldik. Küçük Yusuf kollarını omuzlarıma atmış, kalbime yaslanmıştı. Onu öpmüştüm. O anda her şey birden değişmişti. Sanki bir bomba patlamış da beni tekrar ayaklarımın üzerine kaldırmış gibi ayağa kalktım. Yusuf kollarımdaydı. Ağlamaya başladım. Gözlerimden yaşlar boşanıyordu. Beni affetmesi için Tanrı'ya yalvardım ve duamın kabul edildiğini hissettim. Çünkü kulağımda bir ses çınlıyordu. Bunlar senin insanların, bunlar senin insanların.
Artık burası İsrail değil, Filistin'di. Bir anda her şeyi farklı açıdan görmeye başlamış, sanki yeniden doğmuştum. Bundan böyle bu insanlar benim bir parçam olmuşlardı. Neden buraya üç kez tekrar tekrar geldiğimi anlamıştım. Beni oraya çeken şey Yahudilere yardım etmek değil, benim insanlarımı bulmakmış. Dakikalarca ağladım. Benimle beraber bütün aile ağladı. Herkes olağanüstü bir şey olduğunun farkındaydı. O gece bir başlangıçtı. İslam'a dönüşümün başlangıcıydı. Sonra haftada iki üç defa o köye gitmeye, Filistinlilerle tanışmaya, konuşmaya başladım. Köydeki herkesi tanıdım. Düğünlere, nişanlara katılıyordum. Artık köyün bir parçası olmuştum. Fakat din konusunu konuşup tartışmıyorduk. Bana İslam'dan pek bahsetmiyorlardı. Sanırım benim hemen reddetmemden çekiniyorlardı. Bana İslam'ı kelimelerle değil, davranışlarıyla, örneklerle öğretiyorlardı. Artık İslam'ı hissetmeye, anlamaya başlamıştım. Artık Allah beni hidayete doğru götürüyor ve bu Müslümanların davranışları vasıtasıyla İslam'ı sevdiriyordu. Ne için gelmiştim, ne olmuştum? Artık doğruyu bulmuş, gerçeği öğrenmiştim. Bütün bunlar Yahudilerin işine gelmemişti. Filistinlilerle hemhal olmam, onlarla kaynaşmam Yahudilerin hoşuna gitmemişti. Bir gün iki polis gelip beni karakola götürdü. Sorguya çekildim. Neticede kendilerine yardım etmek maksadıyla geldiğim Yahudiler beni sınır dışı ettiler. Tekrar İngiltere'ye döndüm. Hala kelime-i şehadet getirip Müslüman olmamıştım. Fakat İngiltere'de kendimi artık yabancı bir memlekette gibi hissediyordum. Ruhen ıstırap içindeydim. Benim insanlarımı özlüyordum. Sonunda İngiltere'deki Müslümanları bulmaya karar verdim. Çünkü benim olduğum bölgede hiç Müslüman yoktu. Bazı Müslüman kuruluşlarla irtibat kurup faaliyetlerine katılmaya, Müslümanlarla kaynaşmaya başladım. Çok geçmeden kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum. Bir Hristiyan asıl evine, İslam'a dönmüştü.